İmparatorluğu yok edildikten sonra bu ideolojinin sahipleri insanların karşısına Kemalizm dini adı altında bir ideolojiyle çıktılar. Şimdi karşı cenahtan buna tepkiler olabilir. Kemalizm diye bir din mi olur? Bunu 1936'da Edirne Saylavı milletvekili olan Şeref Aykut Kemalizm adı altında bir kitapta resmileştirmiştir. Bir milletvekili Kemalizm dininin ne demek olduğunu tüm teferruatıyla bu kitapta nakletmiştir. Falih Rıfkı Atay hatıralarında Mustafa Kemal'den bahsederken Mustafa Kemal'in bir yenileyici, bir müjdeleyici, dolaylı yoldan bir peygamber olduğunu naklederek yeni bir din oluşturduğunu ve bu dinin adının Kemalizm olduğunu naklediyor. O yüzden biz bu Kemalizm dini üzerinden vakti zamanında insanlara neler verilmiş, devamında bizler o dedelerin, o babaların torunları, çocukları ne haldeyiz, bundan sonra ne olacak? Bunu Kemalist yazarların yazmış olduğu kitaplarla sizlere nakletmek, bu kitaplar üzerinden mütalalar yaparak konuşmak istiyoruz. O yüzden hususiyetle bizi seyreden arkadaşların düşünmesini istiyoruz. Ne yazık ki Kemalizm ideolojisi düşünmeye izin vermiyor. Önümüzde her mülakatta üstüne basa basa tekrar ettiğimiz ve tekrar edeceğimiz 5816 sayılı Mustafa Kemal'i Koruma Kanunu var. Nedir bu kanun? 1951'de Ticani Tarikatı adı altında bir grup insanın çok kısa bir zamanda Mustafa Kemal'in heykellerini yıkması sonrası ortaya çıkmış bir vaveylada, yaygarada meclise getirilmiş ve sadece Mustafa Kemal'in heykelleriyle alakalı çıkarılmış bir kanun. Lakin bu ülkedeki bürokrasi bu kanunu öyle bir hale getirmiş ki